Burası hangi map la? Az önce oynadı. Ha tamam. Abi herkes direkt çat üç tane assault kanka. Tamam abi. En iyisisiniz. <laughs> Yani ama aman başka iş almasın kimse.
<laughs> Ben de dördüncü olacağım şimdi.
<laughs>
Oğlum Assault kendine can basıyor ya, çok iyi ya. Çatışıyorum. Yarı canım kalıyor mesela, birini öldürüyorum. Sonra gidiyorum can basıyorum, devam. Ananı sikeyim, tank var. Bu ne oğlum, ne? Grenade yüz vurdu. Oha. Hadi lan Medik. Öldür onu. Kaldır beni. Öldüm öldüm öldüm.
Ya
E'de doğdum. E yalan var. Ananı sikeyim, tank alıyormuş.
ben şu an tankın içindeyim. Hadi sür şu tankı ya. Tankın şoförü o kadar uyudu ki amına koyayım.
<laughs> Sen değil misin tankın şoförü?
İndim. Yok ya.
Ha.
Makine tüfeğin başındaydım ben. Adam sürmüyor ya. Bir tane rakip çıkmadı karşıma.
Biri yerde yaşırdı, ben makineli tüfeği kaptım da sonra. Sen, sen çıkınca mı aldım?
Ha galiba.
Ben de çıktım orada ya.
Oha, nasıl bu kadar iyi vuruyorsun dostum? yirmi level. Göt veren çık artık oyundan lan. <laughs> Millet de oynasın.
<laughs> Harbi şu an yirmi levellere hediye etsinler oyunu amına koyayım şey olunca.
yirmi leveller banlansın yirmi level olup.
Aha. Oy.
Aha, tank patlattı.
Oğlum biz niye böyle bir şu yirmi levellerin takımına niye hiç biz düşmüyoruz?
Aa! Azıcık koşayım dediğin an hemen vuruyorlar ya. Koşmayacaksın abi, yürüyeceksin gerçekten.
Evet.
Ben de zaten hep koşanları vuruyorum ki. <laughs>
Oğlum aynı takımdayız lan. Kurtarsanız da beni. Amına kodum çocuğu yanımdasın yanımda.
Doğdum ben de kanka, geliyorum seni kurtarmaya.
Bak sen gelip kurtarırsın.
Ya bizim adam kurtardı. Kilimi çaldı ya. Feathers McGraw'mış. Lan adam sandım onu ananı sikeyim. Ah ah ah.
Oy neredesin bu oğlum?
Çatıda onlar galiba. Kaldırmayı deneyeceğim moruk.
Aynen. Geliyor geliyor geliyor.
Nereden geliyor?
Burada.
Karşı.
Şurada kanka. Hemen orada.
Oha, beni nasıl gördün orada hemen indiğin gibi ya. Kaç level? on altı bu. <laughs> Sen daha oyna biraz daha, tamam.
Kanka yok böyle bir şey ya. Sen levellerini nasıl görüyorsun seni öldürenin direkt?
Sağ altta yazıyor. Bu ne ya? Taciz ettiler ya. <laughs> Bu çocukları. yirmi level yine. Anasını siktiğim yirmi level olmayan yok mu ya? Çok fena adam da olmuş burası.
Şu ortası cehennem yeri ya. C bölgesinin orası. Kesinlikle hiçbir şey göremiyorsun. Ölüyorsun direkt.
Annenizi sikeyim durumda. <sighs> Arkadan vurdu ya. Kötü oldu. İşte iki saniye adımladığım zaman. Moruk kaldıracağım seni.
Thanks dog. Şu an silahım gözükmüyor kanka.
Oho iade kanka.
Allah Allah. Tamam kanka sen yirmi level oldu. Pus sadece orada oyna ya. O binada pus sen. Bölgede alma. O binada pus sadece.
Şu an
Sıkıcı orospu çocukları ya. Gelin C S'de ananızı sikerim sizi.
oğlum biri gelsin beni öldürsün lan. Şu an ha
<laughs>
şeyden çıkamadım. Oyun hata verdi.
Chezzy G kaldır beni dostum.
yirmi level ipneler tarafından.
Kanka adamlar yerde kayıyor yalnız. Eto.
Nasıl oluyor, yapıyorlar acaba ya?
Abi kaldırıldım gibi. Yine yirmi level kanka. Öldüren herkes yirmi level bu arada. Tamam kanka sen pus orada yirmi level. <laughs> Nasıl da ağlıyorum saatlerdir.
Oğlum bizim adam yanımda beni gelip buradan almıyor ama.
Yeterince havalı değil misin adamın seni kaldırması için? Tam tam gelmiştim yanına.
Vallahi.
Paso roket atarla kill alıyorum ben bu arada. S M G ne güçlüymüş ya bu lavuğun.
Fuck you dog.
C'yi alıyorlar. <laughs> Yine kaybediyoruz.
Vallahi ya. Bir de de- dev kaybediyoruz bir de.
Niye peki bizim takım daha zayıf? Biz o kadar fark <laughs> yaratıyor olamayız yani.
Vallahi onu ben de anlamadım kanka.
Bizle alakalı değildir herhalde.
Bence de. Bir de sen yani ortala ortalama oynuyorsun ya bence yani gayet. Kötü olan da benim. Help me.
D'yi alıyoruz valla.
Kanka bana yardım etsene.
Neredesin? Feathers.
Bak bağırıyorum.
Geliyorum. Temiz misin?
Yani çevremde birisi yok. <laughs> Çat diye vurdular.
Karşımda düşman var bir sürü. Ananı sikeyim kaç.
Thanks dog.
Oo, tank var, tank var.
Nerede?
Şu karşımda. Göremiyorum.
Lan oğlum yanıyorum. Fuck, shit.
Lan oğlum adam varmış. Oğlum chat'e hiçbir mesaj almadım. Geçen gün Majesi diye bir lavuk vardı, o akıtıyordu chat'e. Ya oğlum yerde sürünerek pusanlar çok sinir bozucu değil mi kanka?
Öyle kanka. Nereden öldüğünü anlamıyorsun.
Ya yirmi level bir de abi ya yirmi level hani bu- bunu yaparak mı yirmi level oldun? Bak bizim adamları da arkadan vurdu. Orada sürünüyor kanka. Hala öldü mü, hala kalkmadı hiç yerinden. Siktir ucubesi eşek herif ya.
Bu elin dönme şansı bile yok.
G G. Bu ne lan, takla attı diyorum. Abi tank nerede? Feathers kurtaracağım seni dostum.
Öldüm ya.
Sikim yanımdaki adamı indirdiler.
Map'ler de acayip büyük ha.
Hep arkamda biri var zaten. <laughs> Ve G G. Another lose.
Lanet olsun. Bıktım. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımızın sonuna geldik.
Aynen, başka bir lose daha. Son bir Your Squad'ı gösterelim.
Bugün
Neler olmuş. Ben yine kill alıyorum da puan kasamıyorum hiç ya. Bölge alma sıfır.
Benim puan kaç la? Ben çıktım şeyden, lobiden.
Bakıyorum. Kanka benim beş bin üç yüz. Senin iki bin altı yüz altmış beş.
Hiç fena değil derler.
<laughs> Chat. Yorumları alalım.
<laughs>